Ne var? Ne oldu?
Gulyabani.
Gulyabani yoktur.
Vardır.
Vardır. Vardır. Korkacak bir şey yoktur. Korkma süt oğlan.
Korkmuyorum ama geliyor.
Geliyor. Gelebilir süt oğlan. Seni çok seviyorum süt oğlan.
Babamı?
Asıl babanı severdim. Geliyor.
Geliyor. Evet ge- geliyor.
Korkacak bir şey yok.
Korkma.
Bak ben korkuyor muyum?
Ben de korkmuyorum. Korkma.
Geliyor.
Sakın korkma bak.
Hiç korkma.
Ben korkuyor muyum?